Merhaba, ben Gökçe. Bugün size Columbia'nın sıcak tutma teknolojilerinin en üstünü olan Omni Heat Infinity'yi anlatacağım. Omni Heat Infinity ürünlerin içerisinde altın renkli yuvarlaklardan oluşan bir ısı yansıtma teknolojisi. Aslında aktivite sırasında soğuk havalarda kendi vücudumuzun ısısını bize geri yansıtan bir teknoloji. Zaten sektörde her zaman kendini geliştiren bir marka Columbia. Her zaman çok daha iyi teknolojilerle hayatımıza giriyor. Omni Heat Infinity de bunlardan bir tanesi. Omni Heat Infinity'nin ısıyı vücudumuza geri yansıtma özelliğinin yanı sıra aynı zamanda nefes alabilme özelliği de var. Dolayısıyla aktivite sırasında çıkan fazla nem hava aldığı için kumaş dışarı atılıyor ve böylece içeride hapsolmuyor. İçeride hapsolmaması da neye sebebiyet veriyor? Aslında o terle birlikte gelecek olan ıslaklığın soğuk havayla birleşip daha fazla üşümemizi engelliyor. Dolayısıyla hem kendi ısımızı bize yansıttığı için içeride bir sıcak hava oluşuyor, hem de nemi dışarı attığı için içeride soğuk hissetmemizi engelleyen bir özelliği oluyor. Omni Heat Infinity küçüklü ve büyüklü şekilde altın renkli noktacıkların kumaşın içine uygulanmasıyla elde edilen bir teknoloji. Burada gördüğümüz aslında bir soft shell ve soft shell'in içerisindeki uygulamasını görüyoruz. Bu noktacıklar bu metal rengiyle birlikte kendi vücut ısımızı bize geri yansıtıyor ve aralarındaki boşluktan da kumaşın hala daha nefes alabilmesine olanak sağlıyor. Uygulandığı her yerde aslında ısıyı geri yansıtma özelliğine sahip. Bu sayede de üstün bir ısı yönetimi sağlıyor. Şimdi birazcık Omni Heat Infinity'nin kullanım alanlarına odaklanalım. Tekstilde, aksesuarda ve ayakkabıda her türlü kategoride Omni Heat Infinity'nin kullanıldığını görüyoruz. Tekstilde mesela soft shell ürünümüzün üzerinde kullanımını görüyoruz. Bu gördüğümüz altın renkli daireler aslında vücut ısımızı bize yansıtan Omni Heat teknolojisini oluşturan daireler. Aralarındaki kalan boşluklardan da kumaşın hala daha nefes alabilmesini sağladığı için bahsettiğimiz nem kontrolü de gerçekleşiyor. Omni Heat Infinity teknolojisinin uygulandığı her yer ısımızı bize geri yansıtıyor. Burada termoratör dolgu maddeli kadın montumuzu görüyoruz. Gene içinde Omni Heat Infinity teknolojisinin uygulandığını görüyoruz. Omni Heat Infinity teknolojisi soğukta ısıyı bize geri yansıtıyor. Bu sayede de aslında bu ürünün bu kadar ince olmasını ve hafif olmasını sağlıyor. Aynı şekilde aksesuarlarda da uygulandığını görüyoruz. Berelerin içerisinde ince soft shell kumaş Ve içerisinde sadece Omni Heat Infinity ile karda, kayak merkezlerinde, dağlarda kullanıma uygun bir hal alıyor. Ve ayakkabıların içerisinde de uygulandığını görüyoruz. Keithley kadın botumuzun içerisinde Omni Heat Infinity var. Bu da aynı şekilde ayağımızın ısısını bize yansıtırken terlemesine engel olduğu için gün boyu rahat ve konforlu bir kullanım sağlıyor. Columbia'nın Omni Heat Infinity'li ürünlerini incelemek isterseniz Moose Bay mağazalarına gelebilirsiniz ya da online shop'umuzda daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.